O true, True, Senin ve benim için dilek diler o true, true, Gökkuşağı Krallığı.
True.
Büyük bir meyveli gizem.
Merhaba.
Evet, kim o?
<laughs> Birileri acıkmış galiba.
Benim ham ham meyvelerim.
Oo! Tuttum tuttum, ben tuttum.
True, bir tane buldum.
Sağ ol Bartleby. Bir turta kalıbı daha buldum majesteleri.
<laughs> Harika haber. Yeti baharı için daha çok ham ham meyveli turta.
Yeti baharı mı?
Evet, yetiler kış uykularından uyanacaklar. Çok aç olacaklar. Ham ham meyvelere de bayılırlar.
Bu kafamdan bir türlü çıkmıyor. İşte sonunda. Oh.
Bir turta hamuru daha hazır.
Özel teslimat, ham ham meyveler.
Bartleby, ham ham meyvelerini alabilir misin lütfen?
Meyve mi? Derhal majesteleri. Derhal majesteleri.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ham ham meyveler burada. Ve şimdi de yoklar. Sepet bomboş. Bum bum bum.
Boş mu?
Anlamıyorum. Sepet doluydu. Sonra birdenbire puf bomboş oldu. Oo, şuna bakın. En azından minik bir meyve kalmış. Merhaba minik meyve. Oh, harika kokuyorsun. Çok leziz. Bunu yiyebilirim.
Şaşılası mor. Biri benim hamham meyvelerimi almış. Bir gizemle karşı karşıyayız.
Endişelenmeyin Gökkuşağı Kralı. Kayıp meyvelerinizi bulacağız. Onların izini süreceğiz. Dedektif True ve Dedektif Bartleby iş başında.
Öyle miyiz? Oh, evet. Yani iş başındayız.
Harika. Bol şans dedektifler.
Dedektifler. Biziz bu dedektifler. Evet. True, dedektif nedir?
İpuçları bulup onları takip ederek gizemleri çözerler. İlk ipucumuzu bulmamız gerekiyor.
İpucu.
Hmm, nedir bu?
Bir bakalım. Hamam meyve suyu ilk ipucumuz.
Hmm, oldukça ıslak bir ipucu değil mi?
Bunlar ayak izleri bir. Hmm. Hamham meyvelerini her kim aldıysa birazını düşürmüş ve üzerine basmış olmalı.
Ve kaçarken arkasında kocaman meyveli ayak izleri bırakmış. Gizemi çözdük. Harika, ilk hamam meyvemi alabilir miyim?
Aslında olmaz bir. Meyveler nerede ki?
Aa, aa, evet.
Ayak izlerini takibe devam.
Hı, ayak izleri bitti True.
O halde ayrılalım ve başka ipuçları arayalım. Ha, bir ipucu daha. Mor bir ıslaklık. Hamham meyvelerden gelmiş olabilir. Aa, <laughs> eriyen bir dondurmaymış.
Hı, tamam. En son ne zaman hamham meyve yemiştim peki? Ha? İtiraf et. Hamham meyve seviyorsun değil mi? Ha, değil mi?
<laughs> Aa, neden bağırıyorsun?
Ben mi? Affedersin.
Pekala.
Bağırmazsan otobüsler sana cevap verebilir. Ah, bak! Daha çok ayak izi.
Vay canına. Dedektiflik işinde çok iyiyim.
Merhaba. O meyveli ayak izlerini bırakan yolcuyu gördün mü?
Hayır, kimin bindiğini göremem. Gözlerimi yoldan ayırmıyorum ama son seferimde kocaman ıslak adımlar duymuştum.
İpucu. Başka bir şey hatırlıyor musun acaba?
Ee, oh, yolcu sürekli şöyle diyordu. Ham ham ham.
Bir ipucu daha. Bizi o yolcunun gittiği yere götürebilir misin?
Tabii, şimdi o tarafa gidiyordum. Atlayın.
Teşekkürler.
Rica ederim. Bol şanslar.
Sepetler. Sepetlere bayılırım. Bak bir sepetteyim. Ah, şimdi başka bir sepetteyim. <laughs> Bu daha iyiymiş. Uh, ha, yoksa şu mu daha iyi? Ha, yoksa şu sepet bundan daha mı iyi acaba?
Bak, ipucu.
Bir ham ham meyve. Sence bu sepetler meyveyle mi doluydu yani?
Öyleydiler ama.
Sonra dolu değillerdi.
Onları teslim etmemiz lazımdı ama.
Ama meyveler e, yok oluverdi.
Şimdi onları geri göndermemiz lazım. Hapur Hapur Adası'na.
Bartleby, bu sepetleri meyve hırsızı mı boşalttı acaba?
Bu şey olabilir mi? Başka bir ipucu?
Başka bir ipucu. Dan dan dan.
Sakıncası yoksa bu boş sepetle gidip bir bakalım.
Tabii olur.
Güle güle True.
Ve Bartleby.
Ee, biz, biz oraya nasıl çıkacağız?
Aa, hmm, evet.
Aa,
Oo! Hapur Pupur Adası.
Hapur Hupur Adası.
Şuna bak.
Yine mi?
Sorun nedir çiftçi Mosır?
True. Ham ham meyveler gitmiş. Meyve adasından yeni geldim. Mahsullerin tamamı puf yok olmuş.
Mahsullerin tamamı mı?
Mahsullerin tamamı mı?
Şey, neredeyse tamamı.
Tek bir sepet kalmış.
Ee, yine mi? Olamaz.
Gerçekten hepsi gitti. Aa, yetiler şimdi ne yiyecekler?
Ham ham meyveli turta yiyecekler. Bizler dedektifiz ve onları bulacağız.
True, bütün ipuçları bitti. Hiç ipucumuz yok.
Hmm. O halde meyve hırsızını yakalayabilmek için biraz yardım dilemeliyiz. Kümülo! Merhaba Kümülo. Dilek ağacına gidelim lütfen. Daha hızlı. Sağ ol Kümülo. Ee, Zi?
Merhaba True ve Bartleby.
Ee, ne yapıyorsun öyle Zi?
Kamuflaj dileği olan Saklanzi'yi arıyordum. Her yere uyum sağlıyor, böylece görünmüyor. Şimdi ben de göremiyorum.
Aramana yardım edelim.
True, nereye kayboldun?
<laughs> Çok keyifliydi Saklanzi. Teşekkürler.
<laughs> Sağ ol True. Bugün sizi buraya getiren ne?
Bir meyve hırsızı. Krallıktaki tüm meyveler kayboldu. Üstelik Yeti baharındayız.
Ne? Aa, bu çok korkunç.
Öyle. Bartleby ve ben de ipuçlarını takip eden dedektifleriz.
Meyve sulu ayak izleri gibi ipuçları.
Meyve hırsızını bulmaya çalışıyoruz ama ipuçlarımız tükendi.
Gelin oturun. Bir düşünelim bakalım. Dedektifler ipuçlarını nasıl bulur?
Şey, bakarlar, dinlerler ve koklarlar.
<laughs> Bartleby, daha iyi duymama ve daha iyi koku almama yardım edecek dileklere ihtiyacım var.
Dilek ağacı seni duydu True. Üç dileğini alma zamanın geldi.
Hazırım. Dilek ağacı, dilek ağacı. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen. Harika dileklerini paylaş benimle lütfen.
Paylaş benimle minik dilekleri. Bir, iki, üç dilek ağacı. Paylaş benimle minik dilekleri. Sihrini göster bizlere. Dilek ağacındaki sihirli güçler.
Ne güzel dilekler bunlar. Bakalım güçleri hakkında Dilekopedi'de ne yazıyor? İlk dileğin, ah, koklarca. Çok hafif kokuları bile koklayabilmeni sağlıyor.
<laughs> Merhaba kokarca. <laughs>
<laughs> Eminim koklarca bizim için yeni ipuçları koklayabilir.
Duydur bir duyma dileğidir. Çok uzaktaki sesleri bile duyabilir. Ve sesleri büyütüp size dinletir.
Belki de meyve hırsızının çıkardığı sesleri duyabilir ve sesleri takip ederek onu bulabiliriz.
Üçüncü dileğinde büyütüp doğadaki herhangi bir...
Harika! Teşekkürler Zi. Dileklerini benimle paylaştığın için sana da teşekkürler Dilek Ağacı.
Gidip ipucu bulun ve meyve hırsızını yakalayın hadi.
Hapur Hupur Adası'na dönelim Kümülo. Sağ ol Kümülo.
Ne? Salonda fil mi? Ok mu geliyor?
<laughs> Hayır, sağ ol Kümülo dedim. Çok gürültü var değil mi? Bakalım Duydur bu gürültüde ipucu duyabilecek mi? Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan Duydur. Dilek gerçekleşsin. Bir şey duydun mu Duydur? <laughs> Bunu söylemeyi sevdim.
Bu ses gerçekten yükseltilmiş.
Başka bir ses dene.
Hayır, tekrar olmaz.
Hiç ipucu duyamıyoruz. Tekrar dener misin? İşte işte bu. Ham ham ham. Duyduğumuz yeme sesi bu. Duydur. Hadi gidip o sesi bulalım.
Bye bye.
Sen şöyle git, ben böyle gideyim.
Ben buradan gidiyorum. Yani buradan. Oh, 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 oh.
Seni duyuyorum meyve hırsızı. Ah, bir yeti izleyelim.
Vay canına. Burası muhteşem bir yer. Hey True, doğum günü partimi burada yapalım mı?
<laughs> Bartleby, kovalıyor musun, oynuyor musun?
<laughs>
Duydur sesli bir ipucu buldu. Gidelim. Meyve hırsızı ne tarafa gitti? Artık hiç duymuyor musun? Ses çıkarmıyorlar demek. Yardımların için teşekkürler Duydur.
Bir sepet. <laughs>
Bekle Bartleby.
Boş sepetler harika değil mi True?
Bir işte bu. Sepet boş çünkü meyve hırsızı bütün meyveleri yemiş. Duydur bu yüzden başka ses duyamamış.
Ve bu sepet dolum hattında olduğuna göre meyve hırsızı da şeye inmiş demektir.
Ah, yere mi?
Vay canına. Gördün mü? İyi bir dedektifim ben. Ha, demiştim. Hep derim.
Bak, yine meyveli ayak izleri. Hadi şunları takip edelim.
Hadi şunları takip edelim.
Ayak izi.
Ayak izi, ayak izi.
Ayak izi. Aa, ayak izleri bitti.
Dedektifler asla pes etmez. Bakarız, dinleriz ve koklarız. İpuçlarını koklarız da.
Af, af. Pekala, iyi koku alan bir köpek değilim. Çok şükür. İyi görünümlü bir kediyim ben. Rica ederim.
<laughs> Hiç koku aldın mı?
Aa, aslında belli belirsiz bir hamham meyve kokusu var ama hangi yöne gittiğini anlayacağım kadar çok yoğun kokmuyor işte.
Bu konuda bize yardım edebilecek bir dilek var. Koklarca hazırlan. Zip zap zoo seni seçiyorum. Uyan koklarca. Dilek gerçekleşsin. <laughs> Gıdıklandım. Koklarca bu meyvenin kokusunu alıp sonra o kokuyu takip edebilir misin?
Vay canına, kokarca süper kokluyor. Ha, meyve hırsızı. Seni meyve üstünde yakaladık. Diğer meyveler nerede bakalım ha? Ve onları neden aldın?
Aa, Bartleby.
True, lütfen şüpheliyi sorguluyorum. Bağırmadan yaptığıma da dikkat çekmek isterim.
Meyve hırsızı bu değil. Ayaklarının büyüklüğüne baksana. Daha önce gördüklerimizden çok daha küçük.
Ama meyve yiyor işte gözümüzün önünde.
Bu tatlı şey muhtemelen yere düşen meyveler bulmuş ve onları yemek için durmuş.
Aa, tatlı şirin şey. Tamam, meyveleri çalmamış olabilir. Ama kimin çaldığını görmüştür.
Haklısın. Bu tarafa gelen koca ayaklı meyve yiyen bir yaratık gördün mü?
Ya da bu tarafa.
Ee, şey yapabilir misin? Ee, gittiği yönü işaret eder misin? Teşekkürler. Koklarca o yönde meyve kokusu alıyor musun acaba? İşte tekrar iz sürüyoruz. Afiyet olsun tatlı şey. Hmm, yanlış yola mı saptık? Sağa veya sola mı dönecektik?
Öyle olmalı. Burada kocaman kayadan bir duvar var. Miau. İşte yine o ses.
Ah, yetiler.
Yetiler.
No, bir sürü yeti.
Bir sürü ham ham meyve yiyorlar.
İşte meyve hırsızlarını bulduk.
Ne yapacağız şimdi True?
Ahem. Affedersiniz yetiler ama o meyvelerin hepsi size ait değil maalesef.
Ee, belki de gitmeliyiz. Ay, ay.
Ham ham ham.
Ha, ha, ham ham meyve değilim ki ben, ninja kediyim.
Bir şeyi izinsiz almak yanlıştır. Gökkuşağı Kralı ve çiftçi Mosır kayıp meyveler konusunda çok üzgün.
Gökkuşağı Kralı.
Özel Gökkuşağı Kralı mı? Gökkuşağı Kralı'nı mı özledin?
Yeti dilimi biliyorsun. Duyduğum en çılgınca şeydi bu.
Biraz yeti dili biliyorum.
Ya, merhaba, ninja kedi olduğumu söylemiş miydim? Bebek yeti değilim ki ben. Teşekkür ederim. Ha, indir beni lütfen. Amanın.
Gökkuşağı Kralım orada mısınız acaba?
True, senden haber almak çok güzel. Ham ham meyvelerimi buldun mu?
Evet ama bence hemen yetilerin mağarasına gelmelisiniz.
Hemen geliyorum.
Teşekkürler.
Oo, yeti dostlarım erken uyanmış olmalı.
Öyle erken uyanmışlar ki hamham meyveli turtalarınız henüz hazır değildi.
O turtalar olmadan da zavallıcıklar çok aç kalmış olmalı. Aferin. Dedektifler True ve Bartleby. Gizemi çözdünüz.
Evet, çok üzgünler. Krallıktaki bütün meyveleri yedikleri için çok üzülüyorlar. Ha, <laughs> ben de tabii. Ben de üzülüyorum.
Endişelenmeyin tüylü kocaman dostlarım, şimdi anlaşıldı. Teşekkür ederiz.
Peki yetiler seneye de erken uyanırsa ne olacak? O zaman turta veya hamham meyve olmazsa ne olacak? Yine gizlice dolaşıp aşırmayacaklar mı?
Safir mavisi. True, gerçekten bu bir sorun. Fikri olan?
Benim var. Büyük bir fikir.
Ee, e, a, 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 niyeti? Bebek meyve istiyor.
Yetiler, artık meyve yiyici değil, meyve yetiştirici olacaksınız. Kendi hamham meyvelerinizi nasıl yetiştireceğinizi öğreteceğiz.
Harika bir fikir bu. <laughs>
Bu biraz zaman alabilir. Son dileğimi kullanma zamanı. Zip zap zoo, seni seçiyorum. Uyan büyücük. Dilek gerçekleşsin. Büyücük, hadi şu filizi bir çalıya dönüştür. Hamham meyveli bir çalıya. Vay canına. <laughs> Evet. <laughs> Aferin sana büyücük. Oh. <laughs> Rica ederiz. Şimdi başka çalılar yetiştirin. Böylece yeti baharı için daima hamham meyveleriniz hazır olur.
Ham ham meyveden daha iyi ne olabilir? Ham ham meyveli turta.
Harikaydı Gökkuşağı Kralı. Altı kişiyiz, farkında mısınız?
<laughs> Yine mi acıktın sen Bartleby?